Bugün Kapıkaya'dayız sevgili izleyiciler. Nefis denizi, kumsalı ile adamızın en güzel plajlarından biri. Kapıkaya'da aynı zamanda tekne turu yapma imkanı da var. Harika, sakin, denizi ailelere de uygun, çocuklara da uygun olan güzel bir mekan, manzarası güzel, deniz eşsiz, anlatmaya e, dilim yetmez gerçekten ki adamızın denizleri biliyorsunuz her tarafı çok çok güzel, harika. Bu şirin mekanda telgraf buradaki misafirlere yeme, içme, duş, tuvalet konusunda hizmet veren güzel bir mekan. Bir de mekanın içine girelim, içeriden görelim mekanı. Güzel bir kafeterya gördüğünüz gibi. Geniş, ferah ve güzel esinti alıyor. Telgraf buranın ismi. Kapıkaya'da. Tüm misafirlerimizi ve Gökçeadalılara buraya şiddetle tavsiye ederiz.
Bana geliyor.
Hemen denizdesiniz burada sevgili izleyiciler.